Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz nasıl? Umarım o da iyidir. Bugün sizlere yeni gelen etkinlikleri ve yeni gelen nihai seti göstereceğim. Şöyle etkinliklerden orası mıydı lan? Ha yok, tamam. Burası. E-Spor Dünya Kupası. Bizi Silas karşılıyor. Burada merhaba, ben 2025 PMGO şampiyonu Regnum Carya Spor'tan Silas. Orada S2G yazar tabii. Neyse, sahne dışında sakin ve sessiz görünebilirim. Ancak maç başlarında elimden her şey... Ya ben şöyle göstereyim, sonra okursunuz. 2020'de PMGO büyük final kazandım. Dünya şampiyonu oldum. O an her şey değişti. Değiştirdi ama oradan durmadım. 2025'te Regle, 2023 PMGO'da bir kupa daha kazandım. 2023 unvanım var. Gerçekten ya, TR'nin şakasız en vibe, en iyi AC'li, hani kim ne derse desin Silas'tır. Başka takımda olsun, S2G olsun, şakası söylüyorum. En iyisi, bunu kimse aksini iddia edemez yani Silas. Silas olan kazanır. Şöyle bir etkinlik diyorum. Şöyle bir kıyafet var. 3000, 3800'de bütün her şeyi alabiliyorsunuz ve bunları kasmak kolay. Göstereceğim. Şöyle kıyafet şöyle. Kıyafet güzel. Güzel. Kullanılır. Şöyle bir şey var. Paraşüt var. Adını unuttum. Ne olduğunu unuttum. Güzel. Bu da güzel. Bu da bir çerçeve. Yani dediğim gibi 1800, 2000, 3000, 3800'e bunları toplayabiliyorsunuz yani. Nereden alındığını da göstereyim. En fazla 2700 alırsın. En fazla 2870. Şöyle artık basacak mısın be güzel kardeşim şunlara ya. Neyse. Girdiğimiz için alabiliyoruz. Grup aşaması, hayatta kalma aşaması, büyük final diye. Buradan alabiliyorsunuz. Yayını izlemeniz lazımmış buradan. Öyle ödül alıyorsunuz. Tezahürat yaparak alıyorsunuz. Kase ne alakalı? Ha, bu en son yayın kapağı. Kase kilo almış lan. Bayağı kilo almış ya.
Evet. Evet, buradan takımları destekliyoruz. Türk takımlarını direkt destekleyelim. Falcon ulan arkadaş. Sen Avrupa'da, sen dış ülkeden gel. Türkiye'de 13 takım içinde sen git şampiyon ol. Başka neyi desteklesin ki buradan ya? Alpha 7'ı. Ya takımları tam bilmiyorum. Ama iyi takımlar da var yani. İşte şunları destekliyoruz. Tamam deyince size 20 jeton veriyor. Bunları bu şekilde alabiliyorsunuz. Yani alabilirsiniz öyle. Kıyafeti böyle alabilirsiniz. Şimdi yeni gelen nihai seti göstereyim. Ulan tavşan kendi robot mu yapmış, ne yapmış? İzleyelim mi? Abla abi Eyvah. Böyle bir silah var. Dünyayı fethederim. O nasıl silah? Neyse. Şöyle ödülleri göstereyim. Şöyle gelsin mi?
If you run into trouble, just say my name.
Pazar emojisi. Parçalanıyormuş arkadaş. Yani güzel. Animasyonu güzel yapmışlar. Helal olsun. Başarıları devamı diliyorum PUBG.
If you run into trouble, in the mood for some fun?
Bu değil, bunu geç. Bu emoji. Bunu kendi emojisi galiba. Bu silah duruşu. Böyle duruyor silahla.
Yikes! Was that me?
Kaskı yok. Çantası var.
I'm impressed.
Planörü var.
I'm built and programmed to crush.
Güzel. Bu ne lan? Karakter gözükmüyor oğlum, bu ne? Yağmacı jet planör. Galactic Crovisor. Güzel. Özel elime efekti. Wow. Güzelmiş. Patlama efekti de güzelmiş lan. Bayağı iyiymiş bunlar. Gelişmiş suret.
İyi. Ölüm duyurusu da güzel. Vurma efekti de bayağı iyi. Oğlum bu kadar güzel şeyleri niye siz bu KNT tarzı şeyler yapıyorsunuz ki? Bu silah kimse kullanmıyor. Büyük ihtimalle kullansınlar diye bunu getirdim. Yani full ekipmanla AMR etkisi yaratıyor diyorlar ama bilmiyorum, ben kullanmadım. Bir ara kullanırız. Bu da böyle şey işte. Yağma sandığı. Böyle mi oluyor? Güzel. İyi, güzel. Bir de böyle bir şey var. Şöyle bir günün ilki vuralım. Avantaj dükkanından indirim kuponu almışım 50 UC. Onları da harcayayım. Belki 10 UC'ye nihai çıkar, belli mi olur? Ha? Şöyle bir onunla vurayım. Yani bir şey çıkmadı yine. Olsun, sağlık olsun. O gelen parçalıkları şey alırım. Neydi onun adı ya? Adını unuttum. Yıldız Lejyoner setiymiş bu arada adı.
If you run into trouble,
Aa, bu arka plan. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Çünkü bu çok güzel ya. Bunu alacağım ben.
I'm built and programmed to crush.
Şöyle bir şey var. Emojisi. Güzel. İyi, güzel. Geri dönende ne var? Onları göstereyim mi? Ha, bu var. Mermi Savaşçı seti. Bu eski bir film vardı. Terminator. Oradaki karakter gibi yapılmış. Neyse. Gelin şöyle bir maça geçelim. Optimus Prime'la girip oynayacağım kıyafetle. Adam var. Oğlum kilimi çaldın sen benim ya. Ayıp değil mi oğlum? Ayıp değil mi? Oğlum kıyafet baya büyük ya. Adam var. Alalım mı? Alalım, alırız. Orhan. Yani Lazia. Oğlum ne zaman Orhan ismi görsem aklıma direkt Lazia geliyor ya. KVP izleyenler anladı. Gerçi KVP değil. KV. Kurtlar Vadisi izleyenler. Ses var. Seni şöyle bir alayım. Milleti darlama ateş. Yanarsın manarsın. Bir daha var karşıda. Onu da alabilir miyim? Alabilir miyim? Alayım mı seni kankacığım? Alayım mı seni? Oo, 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 oo. Canım yok. Sakin ol. Şampiyon. Sakin ol. Şöyle basayım ben şunu bir. Şimdi kit mit. Aa, orada bir tane kit var. Çaktırmadan alır mıyım? Bekle. Bekle lan lan. Alamadık. Sağlık olsun. Alamadık. Adam var. Tabancayla öldüreceğim ya. Şeyi sayar. Komandoya sayar.
Komandoda 4 tanesini bitirdim. Sadece pompalı ve tabanca kaldı. Tabancada da bir 10 kişi falan kaldı. Sonra pompalı geçeceğim. Pompalı beni bayağı zorlayacak gibi gözüküyor yani. Gel şimdi buraya. Çık lan dışarı. Ulan. Tamam, hallettik. Sıkıntı yok. Geldim geldim geldim, dur dur. Sen canı sanmışsın, onu anladım zaten. Tamamdır, güzel. Güzel güzel güzel. Oğlum adam geldi. Geliş şekline bak. Dur lan. Tabancayla vuracaktım seni. Dur lan yerinde. Nasıl korktum lan öyle? No bir sendal. İyi güzel. O da güzel. Prime hala nefes alıyor. Ne acı. Robotlar geldi. Ben şunun lootuna bakayım. Sonra da gelen şey üçgen loot'u alayım, sonradan gideyim. Lan Megatron gelmiş. Ana! Bu güzel. Nice. Nice, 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 nice. Optimus tercihimizdir ama Megatron da olur. Yapacak bir şey yok. Gel bakayım Megatron'cum. Seninle bir ava çıkalım. Ne diyorsun? Aslan parçası. Yapalım sana bir çılgınlık. Hazır Optimus da yakın. Gidelim savaşımızı, fight'ımızı atalım. Ya kazanalım ya kaybedelim be. Ne diyorsun? Yapar mıyız sence o dansı? Küp de onun yana düştü. Ekstra avantajlı. Çok güzel anasını satayım. Şimdi neredesin sen? Aha. Milleti öldürüyor da öldüremiyor da. Arabayı patlattı, adamı hala vuramadı. Optimus gel buraya. Gel bakalım. Savaş. Optimus'un canı az. Ben de birazcık vurayım şuna. İşte. Optimus tutturabilse beni hemen öldürür de işte. Kullanmayı bilmiyor arkadaş. Değiştirelim mi lan? Ne dersin? Yapalım öyle bir çılgınlık. Wow, büyük vurdu. Büyük vurdu. Nereye gidiyorsun lan? Ya sen niye indin şimdi Optimus'tan? Niye indin oğlum sen? Buraya gel. Nereye gitti? Kaçtı gitti. Kaçtın mı lan? Kaçtın mı lan? Oğlum ben insan beni vuracak. Yapacak bir şey yok. Optimus'u sonlandıracağız. Gel buraya. Hava yardım buyur. Droplar artık bu şekilde oluyor. Haritada iniyor, haberiniz olsun. Sonlandıramıyoruz. Ben bunu niye sonlandıramıyorum? Burada alt edilme. Ha, köşelerde olmuyordu. Doğru. Açık alan lazım. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Optimus kendi kendine gitsin. Şurada bir camman neyim bir şey bastım. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir Vuralım şöyle. Etki etmedi gidiyor. Neyse. Gidelim bari. Gelen araba geldi. Araba geldi. Gel lan buraya. Megatron kazandı. Ben kazandım. Şimdi Kozmik Küp gelecek. İn aşağıya. Oo, wow, wow. Şşt, delikanlı. Sakin ol. Nereye gitti lan? Ha, sola kaçmış, dur. Megatron bana lazım oğlum, sıkma. Sakin. Relax. Relax. Solda. Arkasında gördüm seni. Gördüm, vurdum, vurdum. Oğlum ağacın arkasında mısın? Neredesin ya? Burada birisi vardı. Bana sıktı. Megatron'u şöyle bir güvence alayım çünkü bunun canı yok. Ona bir canman neyim basmamız lazım. Ulan Optimus'a bak, sırtına bak, gördüm seni. Çık dışarı. Çık dışarı. Tamam. Ariel General. Lan sakin ol. Sakin ol. Sakin ol koçum. Olmaz böyle. Gel la buraya. Gelin buraya. Neredesiniz? Ben 3x'i daha iyi atıyorum ya. 4x'te kullanmıyorum. 3x'i daha iyi. Şimdi şöyle bir alalım. Milleti oradan darlamak. Dur lan yerinde. Dur. Dur. Tamam. Şimdi sen oradasın. Çık dışarı. Dışarı çık. Bak ağacı karın yapma, dışarı çık. Ulan kafasının milimi gözüküyor. Silahının ucu gözükmüyor. Adam geldi. Lan adam geldi. Lan sakin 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 sakin. Ulan şu beni tilt etti ya. Oğlum bak çık oradan. Beni sinirlendirme. Bana 556 versene sen. Bana 556 ver. Lan Megatron'u boş ver. Dur. Açı yok ki anasını satayım ya. Açım olsa. Şu ağacı veya şu ağaçtan bir çıksa, ağacı karısı yapmasını bıraksa bir. Yedi. Yemedi. Ya yeter ya. Geliyorum anasını satayım. Bekle buraya. Bekle geliyorum. Sen dur, sen dur. Ya var ya en sevmediğim tip. Hadi bak ben yapıyorum. Ben challenge zamanı canım yoksa veya mermim yoksa onu yapıyorum. Senin mermin de var, canın da var lan. Allah Allah. Bak hala sıkıyorlar. Başka sıkan var mı lan? Başka sıkan? Yok mu oğlum? Yok musunuz? Yoklar. Oğlum ben şimdi oradan gelmedim mi? Bak tam senin şu an olduğun yerden geldim ben.
Tövbe estağfurullah. Bak yine aynı. Bak yine aynısı. Lan yine aynı kişi. Aynı kişi diyorum. Aynı şekil. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse en azından bunu vurduk. Gitmeye gerek kalmadı oraya. Şimdi ne? Tamam dur sen şöyle bir alabilir miyim? Alırım. Alırım. Aldım. Arkadan da sıkanlar var. Sıkmayın. Öncelikle bir sıkmayın. Ben basalım bir bakalım. Neredesiniz? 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 Göremiyorum la. Çatıda herhalde. Ağacın arkasındaki çatıda var ya. Benim açım yok. Megatron. Lan oğlum ben niye bastım buna? Gördüm onu. Alır mıyım şuradan? Yok, alamam. 7. Çok iyi. Dur. Dur yerinde. Lan. Benim lan sakin, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol evladım. Neredesin? Mermi kalmadı. Dur. Megatron gel buraya. Neredesin? Gördüm seni. Gördüm, gördüm, gördüm. Gel. P90'a vuralım. Lan! Lan gözümün önünde vurdu. Gözümün önünde o kadar adamı ben mermi sıktım. Kötü oldu. Bu kötü oldu. Aşağıdalar. Şöyle mermi alalım. Güzel. İyi, tamam, mermimizi aldık. O motor, adamlar orada. Şimdi ne yapacağız? Lan biri mi geliyor? Gördüm seni. Gördüm, gördüm. Gördüm oğlum. Lan arkamda sıkma dur. Lan. Sıkma lan. Sıkma dur. Neredesiniz? Karşıdalar. 11 kişi kaldı. 17 killimiz var. Güzel. Ha, gördüm onu. Şöyle alabilir miyim? Yok. Alamıyorum. O beni alıyor. Kaç. Şöyle bir cam basalım. Şöyle kendimizi güvenceye alalım. Oğlum bak bu fight çok uzadı artık. Tadı kaçtı. Tadı kart. Konuşamam. Tadı kaçtı artık bu işin Muhsin. Nerede bu? Gördüm. Vuramıyorum. Vuramıyorum. Kolsuzluğum tuttu, vuramıyorum. Hala vuramıyorum. Bir tane yedi. Bir tane yedi. Yapacak bir şey yok. Bu işin tadı gerçekten kaçtı. Gel buraya. Ya sen beni ya ben seni oğlum. Arkada. Burada bir yerde. Nerede? Ağaçların arkasında. Nerede bu?
Neredesin lan? Aa, gördüm seni. Lan sıkma sıkma, dur. Dur, inmem lazım. Acil inmem lazım. Lan kaykayı sal beni. Dur. Gitti mi? Eyvallah. Gel buraya. Yeter be kardeşim ya. Yeter ya. Neyse, Megatron'a yedi kaldı. Şimdi bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Etkinleştir. Dur lan, buradan değil. Adam var orta tarafta zaten. Zaten bir kişi kaldı. Ben yine şunu bir etkinleştireyim de belki lazım olur. Adam şimdi yılan bulan yaparsa en azından ezeriz. Sıkıyor. O buna sıkıyor. Ben bir yandan canlandırıyorum. 10 saniyesi kaldı. Hadi bakayım. Kim kim alırsa. Megatron yok. Optimus Megatron'u kaldırıyor. Geldi. Geldi. Aa, beni en başta vuran kişi. Gel buraya. Bu iş bu kadar. Bu iş bu kadar yani canım benim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, video like atmayı, fikirlerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Yavaş yavaş büyüyoruz. Allah'a emanetsiniz. Açıklamada linkten PUBG Mobile'i indirip bu güzel modu oynamayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.